Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugünkü videomuzda D L S futbol oynayacağız. Şimdi sizlerle başlıyoruz arkadaşlar. Ödüllerimizi alalım. Bu ödüller çok önemli zaten. Arkadaşlar ben sizlerden önce takımımı oluşturdum. Evet, takımımızın adı Abuzittin. Neyse. Çıkalım. Ben daha önce oynadım. Evet arkadaşlar, takımım bu. Şöyle size göstereyim genel olarak. Hakan Çalhanoğlu var takımda. Hakan Çalhanoğlu Türk kendisi. Biliyorsunuz zaten. Hemen tüm güçlendirmelerini yapıyorum. Şuradaki oyuncu tamam. Hemen size size şeyler bunu kullanırız. Neyse arkadaşlar. Bu arada e, Hopa'dayım şu anda. Atılıyorum yani G G'ye. G G'ye bakabilirsiniz. Şuradan çıkalım. Hemen buradan hmm, bir şey de yok mu? Çıkayım. Dur. Evet, çıktık. Şimdi ilk maçımızı şöyle yapalım.
Well, points at stake here today. Both teams will be looking for the win. The team are lining up in a four four two formation.
Buraları atlıyorum arkadaşlar.
And this is the selection for the away side. So we're off. Which way will this game go?
Aldık topu. Koni. Koni gidiyor.
Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down.
Gole mi gidiyoruz?
Good save by the goalkeeper.
Ulan be.
And that clearance will lift the pressure.
Ucuyla kaçtı gol.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Be. Olsun olsun, iyiyiz iyiyiz.
Rolled out by the goalkeeper. Oh, he did really well there. Good ball. Won the ball.
Hop. Koni. Silah silah.
Good distribution.
Silah. Silah.
And it's opened up here.
Silah.
Good save.
Kaleci tuttu ya.
Can they make it count?
Hakan Çalhanoğlu. Aç ortayı.
And that one swung into the box.
Vur.
Left high and won't trouble the keeper.
Ah be. Abi çok yaklaştık gole, hadi be. Hadi yaparız yaparız. Arkadaşlar bu arada takım çok kötü olduğu için çok da iyi gidemiyorsun.
Let's see how close that one was to going in. Played short by the keeper.
Vuruşlar falan hep kötü bizim şu an takımın. Kaleciyim. Aferin kalecimize.
Nice play. Clumsy challenge.
Hocam adam öldü hocam. Evet. Aç ortayı. Ver pası. Şut.
They have rocketed into the top corner.
Oy! Tam doksan Kani.
Just what they needed. A great goal.
Kani. Kim bunun ismini de bilmiyorum. Ha. K O I. Tamam. Kalecimiz hadi ayağa kalkalım diyor. Abuzittin takımı bir sıfır öndeyiz. Hakan Çalhanoğlu orada. Hakan Çalhanoğlu.
He loves to go past players with the ball.
Çalhanoğlu gidiyor. Çalhanoğlu gidiyor. Çalhanoğlu.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Çalhanoğlu. Hakan.
Sensational goal.
Çalhanoğlu attı.
Well, his teammates were starting to look frustrated there.
Hakan Çalhanoğlu.
Once the ball found the back of the net, the stadium and players erupted.
Hakan Çalhanoğlu atıyor.
What a brilliant individual goal.
Abuzittin takımı iki sıfır.
And we're back underway, but how will this team respond?
iki sıfır oğlum, iki sıfır lan, iki. Arkadaşlar bu arada botlarla oynuyorum şu an, o yüzden yani gol atıyorum, hiç kimse bana gol atamıyor.
Oh, wonderful trickery here.
Bu çalımları da biliyorum ben zaten, bu oyunu çok oynadım.
Finds his teammate. You've got to admire skill like that.
Heh.
He goes for goal.
Lan be. Kaleci. Kaleci tuttu. Kalecileri fena değilmiş açıkçası.
Back towards the centre.
Vur. Vur.
He's found an opening. Good save.
Kaleci. Korner başı. Evet. Hakan Çalhanoğlu. Değil mi? Hakan Çalhanoğlu atıyor değil mi?
And that's into the box.
Fernandes.
Heads towards goal.
Bruno.
Oh, he gave the goalkeeper no chance.
Gol!
That's his second goal.
Kani, Kani. İkinci golünü attı. İlk golümüzü atan oyuncumuz Kani. üç sıfır üç. Abuzittin. İlk yarı çok güzel işte.
Great first half here. Some fantastic goals. Some positive words from the manager.
İlk yarı çok iyiyiz arkadaşlar.
And we'll be back after the break.
Pam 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 pam. Şimdi rotayı değiştirelim. Bu girsin, Kane girsin. Sonra kim girsin? Hakan Çalhanoğlu'yu şöyle ileriye oynatalım. Tamam ya. Bir şey gerek yok.
A single change has been made.
Evet.
Will it have an effect?
İkinci yarıya Mahabiş'le değişiklikler oluyor Kane.
This one-sided game will get back underway.
Çalhanoğlu koyduk bilerek.
Can they get even more goals?
Adam atakta oynasın birazcık.
That's nicely played.
Hayır arkadaşlar. İzin vermeyelim. Hakan Çalhanoğlu. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu gidiyor.
Oh, look at that showboating.
Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan. Hakan topu süratledi. Hakan hocam adamın hocam.
Good, clean challenge.
Ya hocam ama ya.
Passed well.
Faul vermiyorsunuz. Alırım o topu. Kane. Kane aldı.
Perfectly executed.
Kane. Hakan Çalhanoğlu'na atladı.
What a chance!
Hakan Çalhanoğlu.
He got a good hand behind that. And the coach is changing things round. He's put some power behind it. Oh, great save.
Ah be, yapmadı.
They're winning and the manager's making a change here.
Nerede? Keşke ataydın o golü de.
A short pass from the keeper.
Kane git. Kane al o topu.
Oh, well intercepted.
Çalhanoğlu'ya ver. Çalhanoğlu. Olmadı ikinci gol.
That's good link-up play.
Ah, çıktı o top gene.
Let's see how this sub changes things.
Değişiklik oldu. Atladım direkt arkadaşlar. Hadi. Hadi.
And he's back in possession.
Hadi bir gol daha mı gelir? Hmm. İzin vermeyelim.
He did well to win the ball back.
Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor.
They're just looking to keep the ball.
Kazanacak. Hakan iyi kaptı. Hakan süratli geldi. Kane.
And he fires wide into the side netting.
Düşüyor. Ah be.
Time for a fresh pair of legs here then.
Bir gol atamadık abi ya. Üç gol. Fena değil aslında. Kane git. Kane.
Oh, defending.
Kane çıkış. Kane. Kane. Çalhanoğlu.
Oh, amazing stuff. Great goal.
Çalhanoğlu.
That goal, his second of the match.
İki iki. Adam ikiye attı be. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Dediğim gibi seksen abone olduk. yüz abone de rap geliyor. Hadi son yirmi abone kaldı gerçekten.
Oh, lovely crossfield ball.
Şuradan topu alalım. Evet, dediğim gibi lütfen abone olun kanalımıza. Dediğim gibi yüz abone de rap geliyor rap.
What a ball. And they could be in trouble here.
Neyse.
All that's left is to beat the keeper. Well, the fans thought he'd scored, but it's into the side netting.
Hakan hat-trick gelmiyor.
Goal kick.
Hat-trick olmadı be.
Hakan bir hat-trick yapamadın arkadaşlar. Alırız. Alalım.
He steps up to steal the ball.
Ah.
Good ball.
Arkadaşlar burada ben şu an bir botla oynuyorum. O yüzden kolay yeniyorum. Bunu demiştim galiba. Neyse. Messi, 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 Messi.
Full time here. Some tantalising football on display and a comfortable win for this team.
Maç bitiyor, dört sıfır yeniyoruz. İki tane Hakan Çalhanoğlu, iki tane de K H I şey attı. Maçın adamı Hakan Çalhanoğlu tabii ki de. Adam ne döktürdü be.
You see, or tell me what you want to, I can fix it with a filter feeling. We're not really free.
otuz üç lira geldi buradan bize.
Heavily, I'm barely breathing.
Bir maç oynadığına göre hedeflerine bir göz atalım.
Maybe I should leave. Try and find a crown in my own damn kingdom.
Evet tabi canım tabi. Hı hı. Bu arada görev tamamlamışız. Ne göreviymiş? Bir kariyer maçı kazan. Kazandık tabii ki de. Kazanmaz mı? Oo, transferlere bakıyorum. Hepsi zor. yirmi şey. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Bu oyunda sakın transferler iyi birisi yoksa almayın. Mesela kim var işte seksen, altmış sekiz falan filan çöpler var. Şimdi ben takıma iyice bir bakayım.
Feeling so emotionless, kick it with a joke's kiss, lying on a bed, comparing scars for the innocent.
Hmm, iyi gibi takım aslında.
Time for the biggest kiss, people you so limitless.
Dur ya şuna basayım.
I living in the spirit, packing punches with us hypocrites, vigorous.
Kullanak bunu. Beleş.
Door to door, we seek rapport, trying to find rewards in our vanity. But the truth is, everybody's flawed, so pick up the pieces and crush all the
Bizim Fernandez'imiz var mı?
So sick of it,
Jorge Fernandez. Gerçekten Fernandez değil ama. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olabilirsiniz ve like atın, abone de olun. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.